Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de özet tablolarla beraber dilimleyicileri kullanarak oldukça rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde raporlamalar alabilirsiniz. Örneğin elimizdeki yıllık satış tablomuzda gün gün hangi ürün kaç tane satılmış, alış maliyeti, satış fiyatı, birimde satılan karlılık kaç, satış tutarı ne kadar ve toplam ne kadarlık bir kar var ve bunu kim satmış gibi bir tablo olduğunu düşünelim. Ve bunun bir yıllık bilgi olduğunu düşünürseniz acaba farklı özet tablolar oluşturarak hangi temsilcimiz ne kadarlık karlılık satış yapmış, kaç adet satış yapmış, hangi ay ne kadar kar etmişiz gibi birçok özet tablo bu rapordan çıkabilir ve dilimleyiciler ekleyerek bu özet tabloları da birbirine bağlayıp tek bir tıklamayla bir temsilcinin ya da bir aylık satışın karlılık oranları gibi detayları çok rahatlıkla görebiliriz. Bunun için şöyle yapalım. Özet tablomuzu oluşturmak için tablomuzun içine bir kez tıkladıktan sonra ekleden Pivot Table ya da ekleden özet tablo seçeneklerini seçerek yeni çalışma kitabını seçip tamam diyelim. İlk oluşturduğumuz tablo hangi temsilcimiz? Temsilciyi tutuyorum, satırlara getiriyorum ve ne kadarlık kar etmiş. Toplam karı da buraya getiriyorum. Bakın, temsilcilerimizin yaptığı karlılıklar bu şekilde geldi. Bunun üzerinde sağ butona basıp değer alanı ayarlarından sayı biçimini seçerek buradan sayıyı seçelim ve binlik ayracını kullan diyerek tamam düğmelerine tıklayıp rakamları daha anlaşılır bir şekilde getirelim. Hemen bunun buradan özet tablomuzun içine tıkladıktan sonra özet grafik diyerek buradaki sütundan da 3 boyutlu bir grafiğini çizelim ve tamam diyelim. Bunu da şu şekliyle buraya yerleştirelim. Şimdi tekrar liste 3 sayfamıza geçerek aynı verilerin yüzde değeri olarak bir özet tablo oluşturalım. Ekle diyelim, pivot table diyelim tekrar. Bu sefer yeni çalışma kitabı değil, var olan çalışma sayfası diyerek oluşturduğumuz sayfa 2'deki yeni bir alana, boş bir alana tıklayıp tamama tıklayalım. Ve benzer şekilde temsilcimizi satıra, toplam karlılığı da toplam değerleri alalım. Toplam karlılığı burada toplam rakam olarak değil de yüzde olarak görmek istersek sağ butona basıp değer gösterimi seçeneklerinden genel toplam yüzdesini seçebiliriz. Bunu seçtiğinizde genel toplam içindeki değerler yüzdeye çevrilir ve yüzde olarak karşımıza gelir. Yani toplam karlılığın Ali Özkanlı isimli satış temsilcimiz %9,90'ını yapmış. Nafiye Çakır isimli temsilcimiz 6,98'ini yapmış gibi. Şimdi buna da benzer şekilde özet tablo araçlarından 2010 kullanıyorsanız seçeneklerdir burada yazan. Özet grafik diyerek bu sefer bir pasta grafiği seçelim.
Ve pasta grafiğimizi de buraya oluşturalım. Bu grafiği oluşturduktan sonra tasarım seçeneğinden yararlanıp bakın buradaki yüzde değerlerini istediğiniz gibi getirebilirsiniz ya da farklı tasarım seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. Şu tasarım seçelim. 3 boyutlu olarak karşımızda kalsın. Benzer raporları şimdi gelin aylık olarak yapalım. Tekrar liste 3 sayfasına geçiyoruz ve buradan ekleden özet tablo diyorum. Var olan çalışma sayfası deyip sayfa 2'de boş bir alanı seçtim. Tamam diyelim. Bu sefer ay ifadesini satırlara alıyoruz ve toplam karı buraya alıyoruz. Benzer şekilde sağ butona basalım. Değer alanı ayarlarından sayı biçimini seçelim ve sayıdan binlik ayracını kullan diyerek tamam düğmelerine tıklayıp daha düzenli bir hale getirelim değerimizi. Bunu da tablomuzun içine tıkladıktan sonra özet grafikten örneğin bir çizgi grafiği yapalım. Hangi aylar ne kadar kar etmişiz? Bunu buraya yerleştirelim. Şimdi oluşturduğumuz 3 tane tabloda özet tablo araçlarını kapatalım. Oluşturduğumuz 3 tablo ve 3 grafik var. Bu tabloların yerleşimi yapmak mümkün, yerlerini değiştirmek mümkün. Örneğin grafiği taşıyorum yan tarafa. Tabloyu, özet tabloyu seçiyorum. Bakın. Ve bunu üst tarafa şu şekliyle grafiğin altına gelecek şekilde taşıyorum. Daha sonra üstteki grafiği şöyle alta alalım. Bunu tekrar seçip daha şöyle üsttekiyle aynı hizaya getirelim. Şu şekliyle şurayı genişletelim, sütunu genişletelim. Ve grafiğini de bunun altına gelin. Şöyle yerleştirelim. Bu da toplam karlılığımız olsun. Kontrol tuşuna basarak faremizin tekerleği ile beraber bu tabloları sayfayı küçültmek mümkün. Hepsini bir anda görmek isterseniz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz bakın. Eğer rakamlar işinize yaramıyorsa grafikleri rakamların üzerine çekin. Şu şekilde rakamları gizleyelim. Şu tablomuzda bakın seçtim. Şöyle yukarı aldım. Bunu da şöyle seçtim ve biraz da büyüttüm. Şimdi burada dilimleyici eklemek için tablolarımızın üzerine bir kez tıkladıktan sonra bunu tabii şeyi görmemiz lazım. Şöyle bir tanesini sağa doğru çekip özet tablomuzun içine bir kez tıklayalım. Çözümlemeden dilimleyici ekle diyerek örneğin ay ve temsilci ifadelerini seçerek tamam diyelim. Daha sonra tekrar bunu şu şekliyle gizleyelim. Şimdi dilimleyicilerimizde ay ve temsilci ifadelerimiz geldi. Burada şunu yapmamız gerekir. Eğer sadece tek bir değer yaparsanız bakın temsilci ifadesini seçtiğimde sadece alttaki grafiğin değiştiğine dikkat edin. Burada sadece bu grafik değişiyor.
Bunun tümünü kaldırdım. Aylara bastığınızda da bakın tek bir grafik değişiyor. Üstteki grafiklerin verilerinin değişmediğine dikkat edin. Çünkü neden? Bu oluşturduğumuz dilimleyiciler sadece bu tablonun içine tıklayıp ekleden çözümlemeden dilimleyici ekle dediğimiz için sadece bu tabloya etkiliyor. Şöyle yapabiliriz. Eğer bir dilimleyicinin birden fazla sayfadaki birden fazla özet tabloya etki yapmasını istiyorsak, dilimleyicinin üzerinde sağ butona basıp rapor bağlantıları seçeneğini seçiyoruz. Buradan hangi tabloları etkilesin? Yani ben buradan Ali Özkanlı'yı seçtiğimde bu grafiklerden, bu raporlardan hangileri değişsin seçeneğinde kullandığınız özet tabloları seçebilirsiniz. Bu çalışma kitabınızın içinde farklı sayfalarda da yer alan özet tablolar olabilir. Tamam dediğinizde bakın benzer şekilde ay ifadesinde yapalım. Rapor bağlantılarına gelip buradan her iki değeri seçiyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi örneğin Ali Özkanlı, Cihan Demirci ve Ece Yılmaz'ı seçtiğim zaman bakın 3 tablonun 3 grafiğin de birden değiştiğini görürsünüz. Ya da sadece birinci ayı dediğimde birinci ayın verileri, 1, 2, 3, 4, 5 dediğinizde ilk 5 ayın verilerinin geldiğini, tüm tabloların değiştiğini rahatlıkla görebiliriz. Ece Yılmaz, Nafia Çakır ve Şerife Çeliker'in bakın 3 değerini seçtiğinizde sadece bu kişilerin yaptığı satışları gösterebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, özet tablolar oluşturduktan sonra özet grafiklerle beraber raporlama ekranlarınızı bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Dilimleyicilere eklediğinizde ve bu dilimleyicileri de eklemiş olduğunuz diğer özet tablolara bağladığınızda oldukça rahat raporlama ekranlarının oluştuğu, birbirine bağlı tabloların, grafiklerin oluştuğunu görürsünüz. Kullanılan, özellikle yöneticilerin çok kullandığı, görsel anlamda da Excel'e çok ciddi bir görsellik katan, analiz yapmamızı sağlayan güzel bir özelliktir bu yöntem. Özet tablolar, özet grafikler ve dilimleyicileri kullanarak siz de benzer tabloları rahatlıkla yapabilirsiniz.